Şş, bana bak. Ulan hani bu gelinlik yerine koymuşsun?
Abi emaneti sahibine iade ettik işte. Hani bu konuda inat olmaz lütfen. Hem Adile abla için yarım kalanı bırak Itır tamamlasın.
Deli kız ne de güzel olmuş. Kuğu gibi. Abla bir işaret versen koşup ellerine sarılmaz mıyım? Affet diye yalvarmaz mıyım?
Tuncay nereye?
Kardeşlik görevimi yapmaya.
Aa, bıraktı gelini gidiyor oğlum, nereye Tarık?
Annem sen hep adetler yerine gelmezse medet eline gelmez demez miydin? Adetleri yerine getiriyoruz işte. Canım teyzem.
Ay ay ay. Teyzesinin gülü bu ya, gülü bu gülü.
Kalbinin güzelliği evine yuvana mutluluk getirsin.
Amin.
Ablam. Ömür boyu hep sağlıklı, mutlu, huzurlu olun.
Abim emanetime iyi bak.
Gözüm gibi bakarım, sen hiç merak etme. O benim her şeyim. Sen de benim emanetime iyi bak.
Canımdan önce Itır gelir abi biliyorsun.
Biliyorum.
Dur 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 dur. Evinizde bolluk, bereket, huzur, mutluluk eksik olmasın.
Çal davulcu, çal!
Bir dakika arkadaşlar.
Annem ne yapıyorsun? Bir sakatlık çıkacak.
Evladım adettendir bu. Sofranızın bereketi, hanenizin hareketi, evinizin mutluluğu bol olsun, düğününüz kutlu olsun evlatlarım. Hadi hadi davul.
Çal davulcu, çal, çal! Daha hızlı, daha hızlı! Yuvacık meydan, bizim düğünümüz var!